Arkadaşlar merhaba. Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoşgeldiniz. Duygu ben, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey bütün güzelliğiyle akıp gidiyordur. Gördüğünüz gibi masamızın üzerinde iki tane destemiz var bugün. Biri pembe, biri de gold destemiz. Pembe deste benim ilk aldığım, kendime ilk aldığım destelerimden. O yüzden benim için de çok kıymetli açıkçası. Farklı bir önemi var diyelim. Güzel enerjilerle geldim. Umarım açılımımız da çok güzel bir şekilde ilerler. Ee, peki videomuzun konusu, bugünkü videoda ayrıldık, ne hissediyor? Yani insanoğlu bazen gerçekten ayrıldıktan sonra bile acaba üzüldü mü, pişman oldu mu, canı acıdı mı, geri dönmek ister mi, yoksa bu bir rüya mı diye düşünmek istiyor haklı olarak. Bugün gold destemiz ve pembe destemiz var. En başta size sıcak gelene her zamanki gibi odaklanmanızı rica edeceğim. Ee, hangisi sıcak geliyorsa size, ben önce gold desteğiyle başlayacağım. Pembe destemi şöyle şimdilik kenara bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Gold destemi alıyorum ve her zamanki gibi kolektifin en yüksek hayrına aklımdaki kişiyle ayrıldık, şu an ne hissediyor diyoruz. Hemen sorumuzu soruyoruz. Siz de benimle beraber odaklanırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aklımdaki kişiyle ayrıldık, şu anda ne hissediyor diyoruz. Evet. Bakalım ne hissediyor şu anda. Arkadaşlar siz de hangi konularda e, video çekmemi isterseniz, şu konuda da olsaydı keşke Duygu Hanım dediğiniz konular ve durumlar söz konusuysa lütfen e, yorumlarımıza yazın. Her videonun altına arkadaşlar, her videonun altına mutlaka ki ben e, WhatsApp iletişim numaramı yazıyorum. WhatsApp iletişim numaramı bırakıyorum. E, orada asistanım sevgili Yıldız Hanımcığımla yazışabilirsiniz. Hem randevu bilgileri hem de özel danışmanlıklar için fiyat, ücret bilgisi, tarot eğitimi, deste katina aşk falıyla ilgili olarak da bütün sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Çünkü bazen soruyorlar WhatsApp numaranız nerede diye. Her videonun açıklamalar kısmında var sevgili arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi e, öncelikle Gold Deste'den başladık, ayrıldık. Şu anda ne hissediyor diye sorduk sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili olarak şu anda e, bir inat, Enerjisinde biraz daha e, egosunu ön plana aldığı, biraz daha gurur yaptığı bir durumda ve belki de bu defa sinirlenip bitsin artık diyen taraf siz olmuşsunuz. Bundan dolayı kendisinin işi inada bindirdiğini, e, aslında kendisinin haksız olduğu ya da olumsuz olduğu tarafları görmemesi, bu ilişkiyi bu hale getirdiğini görmemesi maalesef ki bu sonu kaçınılmaz kılmış. Şu anda bir seyahat planı var. Yani seyahat var aklında, düşüncesinde. Eğer farklı şehirdeyseniz size doğru gelmeyi düşüncesine almış ama biraz egosuyla, biraz kendiyle, biraz kendi gururuyla bir mücadele aşamasında olduğunu görüyorum. Yokluğunuzu, yoksunluğu bayağı bir hissediyor. Gerçekten siz ona e, bu ilişkide en büyük destek, en büyük toparlayıcı, en büyük eksik giderici olmuşsunuz. Kendinden emin bir şekilde gelmek, yeniden başlama enerjisi ve haksızlıklarını kabul ederek gelmek e, şu anda amacı. Duygularını toparlayıp belki bir hediyeyle, belki gönül almak için e, bir hamle yapmak istiyor. Aslında eline bir fırsat da geçmiş yakın geçmişte. Bu bir iş fırsatı olabilir. Gerçekten başlamak istediği, hızlı gelişmelerin olduğu, e, hayatında birçok hızlı gelişme aynı anda oldu. Belki size vakit ayıramadı. Belki bu hızlı gelişmelerin e, akışına kapıldı ve bundan dolayı bazı problemler aranızda sorun oldu. E, sorunlar büyüdü, kelimeler sivrileşti ve kopuşa doğru gitti. Ee, sizi gizliden gizliden stalkluyor arkadaşlar. Gizliden gizliden takip ediyor. Çünkü bazen e, merak ediyorlar, Duygu Hanım acaba beni takip ediyor mu? Bitti, ayrıldık biz ama yine de merak ediyor mudur diye soranlar varsa evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizi takip ediyor. Ee, söyleyebileceğim şey bir karar aşamasına gelecek. Yani biraz egosunu kırıp sizinle yeni bir başlangıç yapmak için e, egosundan uzak bir karar vermeye çalışacak. Yani bir fırsat yaratıp size doğru gelip mutlu olmak isteyecek. Belki karşılıklı konuşmalar yapılınca, belki aranızdaki problemler kalkınca daha güzel bir ilişkiye devam edebileceğinizi umuyorum. Çünkü sizden destek aldığını aslında çok fazla kart gösteriyor. Sizinle bir olmak, bütün olmak, tam olmak istiyor. Evli olan arkadaşlarım varsa o çocukların, o güzelliklerin sahibi olarak da aslında sizin bir bütün olup güzelliklerinizi, yavrularınızı yetiştirmeniz gerektiğini düşünüyor.
Ee, bir yolculuk yapabilir, kısa bir yolculuk yapabilir. Yolculuğa gittiğinde kafasını dinleyebilir, yokluğunuzu daha fazla hissedebilir. Belki sizi soranlara verecek cevabı olmayınca o hani kalbi cız eder deriz ya. Kesinlikle kalbi cız edebilir. Bir fırsat yaratacak ve size doğru adım atmayı düşünecek, egosundan uzak bir şekilde. Belki sizi o kadar çok fazla kırdı ki mücadele etmesi gerekecek. Ee, kim neye inat ediyor hadi gör bakalım dediğiniz noktada sizin için mücadele etmeye çalışacak. Ancak çok fazla hayır demeye ya da bu iş bitti demeye kalkışırsanız arkadaşlar baştan söyleyeyim, kendisi de bu konuda ego çalıştırıp bütün söylediklerimi unut, evet bitti her şey diyebilir. Yeni bir sayfa açmak istiyor, pozitif enerjiler göndermek istiyor, her şey güzel olsun istiyor. Ancak belki de her başladığınızda yeniden aynı hareketleri tekrarlıyor. Çünkü emir veren, disipline etmek isteyen, kuralları koyan, sınırlayan taraf olmak istiyor. Yani e, evet, gerçekten bu onun elinde değil. E, her şeyi disiplinli, kontrollü bir şekilde yönetmek istiyor. Kendi huyu bu ve bu huy değişmiyor. Hep genelde kendi dedikleri olsun. Hep ders vermek istiyor. Ders verilen değil. Hep sınırları çizmek istiyor aslında. İstemsizce disiplin, disipline etmek istiyor. Ve bu da zaman zaman hani sizin, sen beni disipline etmeye çalışıyorsun, sen kuralları koyuyorsun ama sen uymuyorsun bu kurallara demenize sebep oluyor arkadaşlar. Ee, ben bu ayrılığın sonunun güzel çiçekli başlangıçlar olacağını ve tamamıyla bir ayrılık olmadığını düşünüyorum. Biraz ego savaşı, biraz inat enerjisi çalışıyor ama e, aydınlığa çıkacağını gösteriyor kartlarımız. Sevgiyle alıp kabul edene de şifa olsun. Bütün olumluları alıp e, olumsuz olanları evrene de iade edebilirsiniz. Dinleyenlere de şifa olsun, alıp kabul edenlere şifa olsun diliyorum. Pembe desteği için kolektifin en yüksek hayrına, kolektifin en yüksek hayrına aklımdaki kişiyle ayrıldık. Ne hissediyor sorusunu pembe destemize de soralım hemen. Bakalım pembe destemiz bize neler söyleyecek. Aklımızdaki kişi, wow. Hayatında bir dengesizlik var. Yolunda gitmeyen şeyler var. E kalp kırarsanız yolunda da gitmez tabii diye hemen e, bir savunma <laughs> mekanizması gelişti bende yine. Evet arkadaşlar. Siz de sevince kendinizi unutan tarafsınız.
Evet, pembe destemizi de açtık. Hemen kenara alalım ve yorumlamaya başlayalım sevgili arkadaşlar. Sizin göre daha net görebileceğiniz bir şekilde ayarlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin hayatında yolunda gitmeyen, bu ilişkinin haricinde de yolunda gitmeyen bazı durumlar, tavır ve davranışları olduğunu, bazı işlerin e, sarpa sardığı için yolundan rayından çıkan bir tren gibi dengesini şaşırdığını ve aslında saf, iyi niyetli hareket etmek isterken her şeyi eline yüzüne bulaştırdığını, bu aralar biraz maddi problemler çektiğini, maddi olarak belki de sizden destek aldığını söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi, yani partnerinizin hayatında üçüncü bir kişi varsa, yani evliyse, bir nikah altındaysa, eşiyle alakalı eşinin şüphelenmesini gerektiren bazı durumlar söz konusu olabilir. Eşi ilişkinizden şüpheleniyor ve bundan dolayı aklınızdaki kişi de ilişkide kendini geri çekmek istiyor olabilir. Genel olarak aklınızdaki kişi sizin e, sevmenizi seviyor. Ve e, aslında siz sevince kendinizi çok fazla kendinizden ödün veriyorsunuz, çaba sarf ediyorsunuz, emek harcıyorsunuz ve bundan dolayıdır ki e, birçok kez aynı hatayı yapıp defalarca size doğru gelmesini her defasında biraz affetmişsiniz. Ancak o egolu tavrından küçük dağları ben yarattım, ayrılmak istersen sen bilirsin, devam edeceksek de ben buradayım, gideceksen de sen bilirsin modunda olan bir aklınızdaki kişi var ve sabitlik enerjisi çalıştırıyor. Yani biraz zor bir insan. E, muhtemelen siz yengeç burcu olabilirsiniz, yükselen yengeç olabilirsiniz, su grubu burçlardan birisi olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi toprak enerjisinde olabilir, biraz sabit olabilir, yükseleni ateş grubu olabilir. Gördüğüm kadarıyla, çünkü bir toprak enerjisi de hakim burada. Siz genelde sahip olmak, sahip olunmak ve e, o somut şeyler yaratmak istiyorsunuz. Somut şeyler, elle tutulur şeyler bekliyorsunuz. Çünkü siz çok çaba sarf ederek bazı şeyleri elde etmişsiniz. Maddi anlamda da yeri geldi destek oldunuz. Maddi anlamda da belki kendiniz zora düştünüz ama ona karşı bir destek e, hiç eksik olmadı sizin tarafınızdan ve bundan dolayıdır ki aslında zaman zaman bunun pişmanlığını yaşıyorsunuz ve üzülüyorsunuz. Emeklerinize, çabanıza üzülüyorsunuz. Aklınızdaki kişi arkadaşlar, hayatında olan eğer üçüncü bir kişi, ikinizin arasında olan nikah bağı, kan bağı olan bir kişi varsa bununla ilgili olarak da Gördüğüm kadarıyla bir karar aşamasına gelecek. Belki bütün problemler aynı anda çözülecek. Çünkü e, aslında genel olarak deste bize diyor ki ne yaparsan yap kaderinde olanı yaşayacaksın. O yüzden akışa bırakmak en iyisi. Bitti, bir daha dönmem deme, duygularına yenik düşebilirsin diyor. E, aklınızdaki kişiyle bir ilişkiyi, bu ilişkiyi ciddileştirmek, somut adımlar atmak, somuta doğru götürmek istiyorsanız bunun için de arkadaşlar somut teklif gündeminde olduğunu size söylemem lazım. Egosunu, o dominant tarafını bir kenara bırakıp hani böyle bodoslama daldığı, sivri kelimeler kullandığı cümlelerinden uzak durup sizin nasıl hayatındaki bir talih kuşu, şans olduğunuzu e, fark edecek ve e, belki de pişmanlık yaşayacak. Evet, fikirleri değişmeyen zor bir insan. Evet, zaman zaman dengesiz tavırları da olabiliyor. Ama kazanan yine aşk olsun diyelim biz ve aşkın kazandığını görmek isteyelim. Hep beraber de aşkın kazandığını görelim. Ee, ilişkide çünkü birden fazla bayan olabilir, bir anne faktörü olabilir, bir anne yüzünden bu hale gelmiş olabilirsiniz. Kendisi evli olabilir e, gibi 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 birçok seçenek sunabilirim size ama tek görebildiğim şey aslında biraz takıntılı bir aklınızdaki kişi var. Her defasında biraz da dengesizlik çalıştırıyor. Aynı hareketleri yapıp farklı sonuç bekliyor. Aynı hareketleri yapıp özür diliyor. Ve bu şekilde kabul ederseniz bu ilişki için bir şans daha olacak. Çünkü sizin e, onu ne kadar çok sevdiğinizi biliyor ve sizin tarafınızdan da sevilmek onun hoşuna gidiyor. Başka hiç kimsenin kendisini bu kadar sevemeyeceğini düşünüyor arkadaşlar. Bundan dolayıdır ki sizi baş tacı etti. Gerçekten e, sen benim hayatımın talih kuşusun, şanslısın, iyi ki varsın, senle gurur duyuyorum diyeceği günlerde yakın, oh olsun öyle de desin diyelim. Güzel bir açılımdı arkadaşlar. Umarım sevgiyle alıp kabul edene şifa olur. E, gerçekten güzel enerjiler gönderirseniz her şeyin güzel olacağına inananlardanım ben de. Sevgili arkadaşlarım, bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yeni videolardan haberdar olmak için e, o bildirimleri açmayı unutmayalım. Yorumlarda buluşalım, beğenilerinizi eksik etmeyin. Hangi konuda video çekmemi isterseniz de dile getirmeniz yeterli. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın sevgili arkadaşlar.